Arkadaşlar herkese merhabalar. Gaziemir Beyazevler Mahallesi sürücü eğitim alanındayız. Sağ tarafımızda birinci L park alanı var. İlk önce geldik, durduk. Hocalarımızı araçtan indiriyoruz. Sonra yavaşça park alanının içine doğru giriş yapıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden birisi, tam bu orta noktada çatlak izi var. Yağmur yağdığında da su birikintisi yapıyor. Bu çatlağı direksiyonumuzun tam ortasına alıp mavi çizgileri kaybettiğimizde duruyoruz. Çatlak bu arada az ilerideki ikinci L park alanına kadar devam ediyor. Vitesimizi geri konumuna aldık. Sol omuz hizamızda birinci beton direk değil, ikinci beton direk omuz hizamıza gelene kadar geriliyoruz. Beyaz boyalı olan ikinci beton direk omuz hizamıza geldiğimizde durduk. Kontrol amaçlı sağ omuz hizamıza bakıyoruz. Yerdeki beyaz boya ve palmiye ağacını sağ omuz hizamıza aldığımızda işlem tamamdır. Direksiyonumuzu tam sağa çevirip kilitliyoruz. Asla oynatmayacağız. Sol dikiz aynamıza bakarak yavaş yavaş geri geliyoruz. Dikiz aynamızda bahçe duvarını görene kadar devam edeceğiz. Buradaki amacımız mavi çizgilere paralel olmak. Evet, bahçenin duvarını gördük. Yavaş yavaş gelmeye devam ediyoruz. Duvara yakın yerdeki sarı noktayı da görünce duracağız. Böylelikle mavi çizgiye tamamen paralel olduk. Direksiyonumuzu 1, 2T yaparak düzelttik. Dikiz aynamızda şu an iki tane duba görüyoruz. Yavaş yavaş gelmeye devam edeceğiz. İkinci dubayı kaybediyoruz. Sadece bir tane duba kaldığında durabiliriz. Zaten ikinci duba da sol omuz hizamıza gelecek. L parkımızı bitirdik. Çıkmak için D tuşunu aldık. Sağ sinyalimizi yaktık. Yavaşça ilerliyoruz. Dikiz aynamız sol tarafımızdaki dubayı geçtikten sonra duruyoruz. Direksiyonumuzu komple sağa çevirdik. Yavaşça ilerlemeye devam ediyoruz. Aracımız tamamen karşıya geçti. Direksiyonumuzu düzelttik. Ve L parkımızı bitirdik.